Merhabalar, ben Büşra Demir. Türk Telekom'da satış planlama ve performans yönetimi uzmanı olarak çalışıyorum. Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezunum. Bölümümü bitirdikten sonra o dönemde çalıştığım şirketteyken Türk Telekom'da çalışan bir arkadaşım sayesinde Türk Telekom'un iç yapısını ve çalışma şeklini öğrenmiş bulundum. Sunduğu imkanlar büyük ölçekli bir firma olmasından kaynaklı da benim kariyer planlarımla örtüştüğü için bu alanda bir iş başvurusunda bulundum. Sonrasında da gerekli mülakat aşamalarını tamamladım ve 2021 Ocak ayında Türk Telekom ailesine katıldım. Toptan satış iş birimi, yaygın Türk Telekom altyapısı üzerinden BTK tarafından yetkilendirilmiş işletmecilere güvenilir ve kaliteli iletişim hizmetleri sunar. Satış planlama ve performans yönetiminde ise satış performansını periyodik raporlarla takip ederek gidişat analizleri yapıyoruz. Bu gidişat analizlerinden sonra da belli uyarı mekanizmaları oluşturuyoruz. Bunun yanında da satış ekiplerinin prim sistemlerini ve hak edişlerini uçtan uca takip ediyoruz, tasarlıyoruz ve yönetiyoruz. Tüm bunların dışında satış yöneticilerimizin portföyündeki işletmecilerin takibini kolay sağlayabilmek için de sistemsel geliştirmeler yapıyoruz. Devreye alınan her bir arayüzle birlikte aslında performans yönetimini daha da sürdürülebilir bir hale getiriyoruz. Satış performansını yöneten birim olarak şirketimizin belirlemiş olduğu satış stratejilerini daha doğru ve etkin hedeflendirmelerle birlikte satış ekiplerine aktarıyoruz. Ve bu hedeflerin gerçekleştirilmesi için ihtiyaç duyulan her alanda geliştirmelerimize yön veriyoruz. Bu bağlamda performans belirlemede gerekli olan tüm parametreleri makro ve mikro ölçeklerde değerlendirerek daha hızlı ve kolay erişilebilir bir hale getirerek satış ekiplerine yönlendiriyoruz. Planlama ve performans yönetimi oluşturduğumuz parametreleri etkili bir şekilde analiz etmeyi ve bu analizleri daha geniş bir pencereden bakmayı gerektiriyor. Dolayısıyla analitik olarak düşündüğümüz bir tarafta aynı zamanda da verileri yorumlayabiliyor ve yönlendirebiliyor olmalıyız. Bu sebeple iş alanımızdaki gelişmeleri yakından takip ederek gerek sektörde gerek şirket sistemlerinde kendimizi güncel tutmalıyız. Bunun yanı sıra iş alanındaki sürdürülebilirliğimizi sağlayabilmek için gelişime açık olmalıyız.
Türk Telekom hem kariyer anlamında hem bireysel anlamda kendimi geliştirebileceğim ve sınırlarımı zorlayabileceğim bir yapıya sahip. Yaptığım işi öğrenirken sorgulayarak öğreniyorum. Bunun yanı sıra sorumlu olduğum bütün alanlarda da kendimi rahat ifade edebildiğim için şanslı hissediyorum.